Bir daha yapayım mı?
Kesinlikle yorum yok.
Merhaba arkadaşlar. Bunun ismi ne?
Değilim.
Abi ya beni bak ben yapabilir miyim?
Sen yapma tamam mı anneciğim?
İzleyebilir miyim?
Ben bir atlayış yapacağım sonra.
Tamam abla.
Bir saniye.
Merhaba.
Dur bakayım ben nasıl duruyorum.
Oh. Bütün.
Emirkan bak ben bir atlayış yapacağım. Şimdi beni bir çek, beni bir çek.
Ya bak saçı oldum.
Ya benimkini, ya benimkini,
Beni, beni çek. Beni bir saniye.
Evet, tamam sen.
Beni
benimkisini bir izleseydik ya.
Ya dur sonra izleriz. Emkan tabi öyle tut tamam mı?
Böyle.
Sakın ayrılma. Yok bir kere atlayacağım. Emirkan bak şimdi. Bak.
Tamam bakıyorum bakıyorum.
Dur yapamadım bir saniye öyle atlayacaktım. Dur tutuyorum tamam mı?
Arkadaşlar video bitmiştir.
Dur bak şimdi.
Hmm.
Hayır o tarafa tut.
Hmm. Böyle. Daha, daha tekrar. Daha. Gerisi değilim.